Ben daha bu deryaları yerinden oynatmadım. Benim fırtınam kopunca yedi deryanın kime mezar olacağını alemi cihan görecek.
Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı yeni bölümde neler olacak? Detaylara geçmeden önce dizimiz reyting kurbanı olmasın diyenler videoyu beğensin, bakalım kaç kişi aynı fikirde. Hızır'ın Oruç Reis'i kurtarmasıyla birlikte artık kardeşler bir arada. Yönetmen değişikliğiyle birlikte de artık kardeşler bir arada hareket etmeye başlayacak. Daha önceki bölümlerde kardeşlerinin hepsinin ayrı işler yapması biraz dizinin alakasını bozuyordu ve izleyiciler kendini diziye veremiyordu. Çünkü bir anlamsızlık ve belirsizlik vardı. Yönetmen değişikliğiyle birlikte artık dizimizin reytinginin yükseleceğini sizlere söylemek istiyorum. Çünkü daha net sahneler ve daha anlamlı bir şekilde heyecan dolu sahneler bizleri bekliyor olacak. Yeni bölümden sonra Pietro Oruç Reis'i kafaya takarak kitabın peşine o da düşecek. Diğer taraftan ise Antoine Oruç'tan kardeşinin intikamını alabilmek için Pietro'yla işbirliği içerisine girişecek. İşte bu detaylar dizimizi heyecanlandırırken yeni yönetmen ve ekibin değişikliği dizideki birçok olayı kesinlikle değiştirecek. Tüm detaylar dizimizle ilgili en ufak gelişme bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.